Yorulmadınız mı siz çocuklar? Ha? Yorulmadınız mı siz? Maşallah size, maşallah. Ha, çıkmak istiyorsanız gelin. Ha, buyurun. Bismillah. Hayır, hayır. Gel. Gel oğlum, hayır. Hayır, hayır. Gel, gel. Gel bak az. O ne? O ne? Gel buraya. Ne yapıyorsun sen ya? Johnny.
Sabah kümesi açma serimizin en huzur verici dakikalarını hep birlikte geçirdik arkadaşlar. Evet, her sabah aslında yaşadığım bu güzel rutini sizlerle paylaşmak da Harikalar Diyarı olarak bize düştü. Bugün sabah kümesi açarken ki köpeklerimle, hayvanlarımla iç içe olmam ve onlarla birlikte neler hissettiğimi sizlere birazcık olsun açıklamaya çalıştım. Aslında onların bu huzuru, bu oyun halleri, Johnny ve Pony'nin bize karşı olan o sıcak tavrı, kazlarımızın <laughs> kendi hallerine çok tripli, çok artist yapılarıyla ve kimseyi istememeleriyle hiç kimse istemiyorlar kümeste. Bir tek biz olalım, başka kimse olmasın diyorlar. Değişik, çirkef bir hayvan. Ancak yine de onlar da çok tatlı, onlar da çok güzel hayvanlar maşallah. Böyle etrafa baktıkça sultanımızın, o canım sultanımın, dışarıdaki o liderliğinin, tek başına geçirdiği o dakikaların değerini anlayabiliyorsunuz. Cariyeleri olmadan sürünün tamamına hem hakim hem hakim olamayan sultan horozumuza birer maşallahlarımızı esirgemeyin. Sürünün diğer tarafında şurada gördüğünüz bizim Miço'nun oğlu değil, torunu. Kendisi Ankara'ya hayırlı olsun bu arada. Ankara'ya yolcu. İnşallah bu videoda göreceksiniz. Diğer videomuzda kendisini bu videoda göremeyeceksiniz. Bir daha videolarda çıkmayacak. Başka kümeslere, başka kümes ortamlarını süslemeye gidiyor kendisi inşallah. Şu tarafa doğru döndüğümüz zaman çok tatlı olan yumurta tavuğumuz Ataks ve yanında olan ispikçimiz, bizim kümesin biliyorsunuz bir de ispikçisi var, Rahibe Fizanımız. Kümes ortamının tadını çıkartıyorlar. Her gün gelip sabahları kümesi açtığım zaman onların bu güzel neşesini izlerken kendime hayret ediyorum. Çünkü onlarla birlikte mutlu oluyor, onlarla birlikte neşeleniyorum. Evet. Her Allah'ın günü, her gün durmadan şu <laughs> gıcık hayvanların sesini dinliyorum ama yine de sinirlenmiyorum. Bunlara sinirlensem de arkamı döndüğüm zaman Johnny'nin ve Pony'nin hareketleriyle Johnny ne yiyorsun oğlum? <laughs> Pony sen ne yapıyorsun oğlum? Diyerek kendimi mutlu ediyorum. Bu tarafa geldiğimiz zaman Süper Naciye'nin su içişi, yanında duran Isabel'imsi Ligorin'imizin su içişi beni benden alıyor. Bütün dünyayı bana veriyorlar. Aradığınız şey huzursa eğer, hayvan bakmıyorsanız o huzuru hiçbir zaman bulamayacağınıza emin olabilirsiniz. Hayvanlarla olduğunuz sürece huzur sizi öyle de böyle de kovalar ve bulur.
Bazen güvercinlerimizle, bazen tavuklarımızla, <laughs> bazen gıcık olduğum kazlarımızla, bazen ise küçük minnacık enişte ve hanımıyla. Bazen daha küçük hayvanların yanına da gidelim şöyle. Bazen de onlarla mutlu olmayı biliyorum. Devinden küçüğüne, yavrusuna kadar. Bakın burada da bizim cüce koşunlarımız var. Bunlara kadar. Bazen sırasıyla kafes açarken bazen bütün sürüyü dışarı bırakıyorum. Ballı'nın bize dik dik arkadan bakışı. Ben buranın lideriyim, kralıyım deyişi. Beni benden alıyor. Her sabah onların şu güzel ortamda gezinmesine ve onların o tavırlarına, hareketlerine şahitlik etmekten mutluluk duyuyorum. Evet Ballı, ben de aynı fikirdeyim. Uçarak gelen bir tavuk, koşarak gelen bir tavuk. <laughs> İçinizi kıpırdatıyor. Sizi eğer üzüntülüyseniz, sıkıntılıysanız, sinirliyseniz hepsini alıp götürüyor. Güzel bir brakelin o yeşillerin içerisinde beyaz ve siyah tonlamalarıyla dolaşması sizi mutlu ediyor. Hele de bütün bu hayvanlarımızı kuluçka makinesinden çıkartıp elinizle büyüttüyseniz daha bir başkadır bunun tadı. Emin olun arkadaşlar, bu konuştuklarım yüreğimden gelenler, yüreğimden geçenler. Hayvanlarımızla bir hayat, hayvanlarla bir hayat için çaba gösteriyor ve savaşıyorum. İnşallah bu savaşımın sonuna da hep birlikte şahitlik edeceksiniz. Savaşımın sonu yok çünkü. Ölene kadar hayvanlara adadığım bu hayatımı hayvanlarla devam ettirip elimden geldiğince beni izleyen bütün kardeşlerimize bu hayvan sevgisini aşılayacağım. Hayvan almayana hayvan aldırtacağım. Hayvanı olanlara bu hayvanlara daha çok değer vermeleri için teşvik edeceğim. Ben Harikalar Diyarı. Her sabah kümesi açtığım zaman yaşadığım en güzel şey içimdeki o mutluluk. Onların mutluluğunu izlemek, onlarla hareket etmek, onları gün içerisinde beslemek beni zaten yeterince deşarj edebiliyor ve mutlu ediyor. O yüzden şöyle arada da bir kümesin içine girerseniz önünüze çıkan modifiyeli şahinimiz, dede, Süper Naciye, bir sağa bakıyorsunuz Brahmanımsı bir yaratık. <laughs> Bir sağıma bakıyorum Çilli ve ailesi. O tarafa geçiyorsunuz Lakenwalder ordum. Bu kafesi çekmedim, çekmeyeceğim de. Ondan sonra yerde renkli renkli cins cins hayvanlarımız. Benim oyuncaklarım, gümüş sivritlerim. Burada bakıyorsunuz feriklerimiz, köpeklerimiz içeride ne yapıyormuş diye sinirlenip dışarı çıkın çabuk diye bağırıp hadi pony çık dışarı pony. Hayır pony çık dışarı çık. Evet. Johnny dışarı. Pony dışarı. Çıkın dışarı.
Kızarak <laughs> içinizin o kötülüklerinden arınıyorsunuz. Bir hayvana kızmak bile insana mutluluk veriyorsa emin olun hayvansız yaşayanlara anlam veremiyor. Şimdi çıkın dışarı çabuk. Johnny, Deponi çık dışarı. Çık çık dışarı. <laughs> Sizin, hele de sizinle konuşamayan ve koşulsuz şartsız size sadık hayvanlarınız sözünüzle dinliyorsa daha da bir mutlu oluyorsunuz. İçinizden, daha doğrusu dışınızdan kızarken içinizin güldüğü bir ortam hayal edin. İşte ben o ortamdayım arkadaşlar. Bu ortamı tek başıma mı kurdum? Hayır. Dualarımla, Rabbimin izniyle ve babamın yardımıyla. Sizler kuramayacağınızı düşünüyorsunuz. Emin olun sizler de kurabilirsiniz. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Yeter ki azmedin. Yeter ki hayvan sevginizi diri tutun. Yeter ki evdekilerinize bu hayvanların ne kadar değerli olduğunu, bu hayatta bizimle olmaları gerektiği bir ortam oluşturabilmemiz için neler yapabileceğimizi kanıtlayın. Tek yapmanız gereken tutup koparmak. <laughs> Şimdi kümes ortamını böyle sizlerle gezerken konuştuklarıma iyi kulak asın. Gerçekten hayvanlarla yaşayan bir insanın konuşmaları bunlar. Habeşlerimiz, pamuk şekerlerim. Burada iki tane yerde ispencimiz var falan meşbuken derken iki tane boş kafesimiz var. Bugün boşsa yarın dolu olarak göreceksiniz. Niye çaba gösteriyorum? Niye emek veriyorum? Niye araştırıyorum? Yetmiyor çünkü arkadaşlar. Aslında hedefler peşinde koştuğumuz bu yolda önümüze çıkan engelleri iyi aşabilmemizden geçiyor bütün bunlar. O yüzden sizler de yola çıkarken önünüze çıkacak bütün engellere göğüs gerebilmelisiniz. Bir Trump'ı, bir Karadayı'yı, bir bizim Ayam Cemal'leri. Şuna bir isim isim bulduk geçen de unuttum. Ayam Cemal'imize bir isim daha takacağız. Bir şeyler olur. Bizim kazlar ortalığı karıştırır. <laughs> Harikalar Diyarı budur. Bu olmaya devam edecek. Değerli arkadaşlar, bugünkü bu kısa, daha uzun bir video çekmek isterdim ama kısa söyleyişinin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bay Güzel'in, uyuyan güzelin hatırına bu videoya bir yorum bir de like atarsanız sizleri çok severim. <laughs> Dadaşlar diyarından bütün bizi izleyen kardeşlerimize saygılar, sevgiler ve en içten dileklerimle selamlar. Diğer güzel videolarda Harikalar Diyarı'nda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.